Ozan, sen iyisin değil mi? Ben sana bir şey oldu zannettim. Çok korktum Ozan.
Merak etme. İyiyim ben. Biliyordum. Hala beni sevdiğini biliyordum. Benden vazgeçmediğini, bunların bir oyun olduğunu biliyordum Aslım. Seni çok özledim.
Ben de.
Ben senin için
Sen mi yaptın bunu?
nasıl yapıldığını öğrettiler. Anlamını da öğrettiler. Bu çiçek, bu gülün anlamı büyükmüş. Sevgi demekmiş, emek demekmiş, aşk demekmiş. Ben hayatımda ilk kez böyle bir şey yaptım. Senin için yaptım.
Bu çok güzel.
Ben aşka inanıyorum aslında. Bizim aşkımıza. Onun için bu mektupta yazanları sormak istedim. Bunları sen yazmış olamazsın. Söyle bana. Bunları yazmanı kim istedi? Benden ne saklıyorsun? Aşkım. Söyle. Kim yazdırdı bu mektubu? Senin böyle şeyler yazacağını kimse inandıramaz beni. Söyle. Kim zorluyor seni? Berçin geldi. Senin Fatih'le beraber olduğunu söyledi. Fotoğraf gönderdi. Ama ben o fotoğrafın montaj olduğunu biliyorum. Berçin mi oynuyor bütün bu oyunları? Bana olan saplantısından değil mi? Aslım, korkma, anlat. Bak ben yanındayım. Bizi kim ayırmaya çalışıyor? Bu oyunları kim oynuyor? Belki de bu oyunları oynayan yüzünden ben buradayımdır.
Senin tercihin.
Ölümün türlü türlü yolu var. Merakla da olur, bıçakla da.
Tamam. Tamam. Ay, ne olur. Yalvarırım, yalvarırım dokunmayın Ozan'a. Ben siz ne isterseniz yapacağım.
Hadi Aslım, yanındayım ben, anlat. Bizi ayırmaya çalışan kim? Bize bu oyunlar oynayan kim? Berçin mi? Fatih mi? Yoksa başka biri mi var? Söyle. Söyle ki her şey açığa çıksın. Anlat Aslım. Lütfen anlat. Neler oluyor? Sen beni bırakmazsın, başkasına gitmezsin. Kim zorluyor seni? Bak. Buraya girdiğimde bıçaklandım. Az kalsın ölüyordum. Ama bu mektubu aldığımda canım daha çok yandı. Bir şey söyle. Berçin yaptı de, oyun oynadı de, tuzak kurdular sana de.
Ozan senin yüzünden ölecek şimdi.
Yapma. Yalvarırım yapma. Lütfen yalvarırım size, yalvarırım ne olur. Ne olur söyleyin onlara dokunmasınlar Ozan'a lütfen. Lütfen. Ne olur.
Aslım niye ağlıyorsun? Bir şey söylesene.
Unut beni Ozan. Unut.
Aslım sen ne diyorsun?
Ozan artık beni unut. Her şey bitti. Ben yokum.
Hiçbir yere gidemezsin.
Ozan lütfen. Lütfen daha da zorlaştırma.
Aslım saçmalama. Sen beni seviyorsun. Ben sana beni bırak git dediğimde bile bırakmadın. Şimdi ne değişti?
Yapamadım. Unut artık beni. Bitti.
Aslım. Dur. Gözlerimin içine bak. En kötü günümde umut oldun sen bana. Kuyunun dibindeydim, ışık oldun. Yolumu kaybettim, yol gösterdin.
Şimdi öylece ellerimi bırakıp gidemezsin. Sen böyle yapmazsın, ne oluyor söyle.
Ozan bırak beni. Çıkmam lazım.
Hemen çıkmamız gerekiyor.
Daha değil, hiçbir yere gidemezsiniz.
Ne diyorsun oğlum? Yakalanacağız.
Ozan affet beni. Yapamadım. Artık unut.
Aslım hayır.
Ozan ne olur bırak beni. Unut.
Niye bırakayım Aslım, niye unutayım? Kim istiyor senden bunu söyle.
Gitmemiz lazım, yakalanacağız.
Kendine gel Ozan. Eğer yakalanırsak aylarca hücreye tıkarlar bizi.
Abi ne olacaksa olsun hiç umurumda değil. Aslım delirtme beni.
Ozan yeter. Bırak beni, bitti dedim. Ben seni bekleyemem, anladın mı? Ben hayatımı heba edemem. Hoşça kal.
Hadi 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 hadi. Aslım hayır. Aslım. Aslım gitme. Abi buraya gelmeni sağladığın için sağ ol.
Ozan, bu sevdadan vazgeç artık. Kendini çok yıpratıyorsun.
Vazgeçemem abi. Aslım doğru söylemiyor.
Bu iş seni çok üzüyor. Sana iyi gelmiyor. Vazgeç artık.
Abi düşündüğün gibi değil. Sen Aslım'ı tanımıyorsun. Bu işin içinde başka bir şey var. Benim Aslım'ı bulmam lazım. Muhsin abi. Benim buradan kaçmam gerek.
Ozan, saatlerdir konuşmuyorsun be oğlum. İyi misin? Aklından ne geçiyor?
İyiyim abi. Çok iyiyim. Kararımı verdim.
Ne kararı verdin?
Ne yapıp ne edip buradan kaçacağım. Benim Aslım'la yüzle konuşmam lazım.
Senin ne işin var burada? Özür dilemeye falan geldiysen hiç çekemem. Zaten derdim başımdan aşkın. Tazminatın bankaya yatacak.
Bir saniye, bir saniye. Benim içeride biraz işim var.
Ne yapıyorsun?
Sen ne yaptığını zannediyorsun? Çıkıp gider misin evimden?
Bu ev biraz basık. Ay niye şimdi öyle geldi bana? Ha renkten. Kahverengi ağırlıklı da ondan. Kesin.
Sen ne diyorsun? Delirdin mi?
Şule Hanım, iyi misiniz?
Ay çok iyiyim şekerim. Sadece dekorasyonda biraz sıkıntı var. Yani ona bakıyorum. Ya mesela şu eşyalar pek bir ruhsuz. Bunların değişmesi lazım.
Hanımefendi, lütfen çıkar mısınız? Bizim için gerçekten hiç uygun bir zaman değil.
Benim için çok uygun bir zaman. Ay mesela bu koltuk. Alafranga. Ya böyle çok soğuk. Aa, tıpkı Jülide Hanım'a benziyor. <laughs> Ay. Ay vallahi bu koltuklar pek bir demode.
Sen
Şule Hanım, bu bir şakaysa hiç komik değil. Gerçekten bizim çok önemli işlerimiz var. Sizin soğuk şakalarınıza ayıracak vaktimiz yok.
Hah, ben de onu diyorum işte. Ay soğukluk şekerim. Bu evin problemi bu. Soğukluk. Neden biliyor musunuz? Çünkü yuvayı dişi kuş yapar. Ama bu evin dişi kuşu yuva yapamaz. Neden? Çünkü şıkır şıkır gezinmekten başka bir şey bilmez de ondan.
Sen ne söylediğini zannediyorsun?
Jülide. Şule Hanım.
Yalan mı? Ha? Ne annelik ne samimiyet.
Bırak, bırak şunu haddini bildireyim.
Jülide, sence normal mi? İlaç falan almış, bana bırak. Şule Hanım.
Aa bırakın beni. Bırak diyorum. Bırak.
Çıkıyoruz. Lütfen. Lütfen Şule Hanım dışarı.
Diyorum. Aa bırak beni. Bırak beni. Bak çok fena.
Bırak. Çık. Fatih. Fatih çekil şu kadın çıksın.
Jülide Hanım, kadıncağızı bırakın.
İyi de o kadın...
Jülide Hanım bakın bu hareketler size hiç yakışmıyor.
Fatih. Şule Hanım'ın problemleri var, evden çıkarmaya çalışıyoruz. Evin yeni sahipleri gelecek. Jülide'nin kalması için müsaade isteyeceğiz. Lütfen.
Bırak Tarık, ne diye açıklama yapmaya çalışıyorsun? Hadi çık git evimden.
Bir şey soracağım. Jülide Hanım daha ne kadar bu evde kalmak istiyor?
Sana ne?
Ama çok kabasınız. Bakın hakkınızı kaybedeceksiniz. Hatta kaybettiniz bile. Çıkın evden.
Sen ne diyorsun?
Anlamadın mı? Evin, hisselerin, üniversitenin, şirketin yeni sahibi benim.
İnanamıyorum. Şaka mı bu? Demek bizi bu hale düşüren sensin. Daha dün hocam hocam diye Tarık'ın peşinden ayrılmayan çocuk. Koca servetin sahibi mi oldu yani?
Maalesef şaka falan değil Jülide Hanım. Önce şu dosyaları inceleyin. Doğru olduğunu anlayın. Sonra da defolun gidin bu evden.
Doğru. Bütün hisseler, mal, mülk, evler, şirkete ait ne varsa artık Fatih'in.
Seni adi. Seni pislik.
Gözümüzün içine baka baka yalan söyledin değil mi?
Jülide!
Aa, bırak be, ne yapıyorsun?
Dolandırıcı!
Jülide!
Delirdi kadın.
Jülide Hanım, ben yanlış bir şey yapmadım. Her şey yasal. Kitabına ve kanuna uygun.
Sahtekar!
Jülide dur.
Sahtekar!
Yeter be! Dokunma oğluma. Fatih benim oğlum.
Ne?
Evet, doğru duydun. Fatih benim oğlum. Burası da artık bizim evimiz. Şimdi defolun gidin bu evden.
Jülide.
Hediye. Olanları duydun mu?
Duydum. Hadi sen sakin olmaya çalış şimdi. Kalk bakayım biraz. Şundan da iç biraz.
Kabus olsun bütün bunlar. Biri gerçek olmadığını söylesin.
Maalesef hepsi gerçek Jülide Hanım. Şu ayılma bayılma numaralarınız da bittiyse çıkın gidin artık evimden.
Yeter artık. Görmüyor musunuz? İyi değil.
Asıl sizin yaptıklarınız yeter. Oğlumla hayatımdan çıkın gidin artık. Sizi daha fazla görmek istemiyoruz.
Bu kadın senin annen mi? Ajan gibi soktun hayatımıza. Tarık polis çağır. Dolandırıcı bunlar. Başka bir kimlikle soktu bu kadını evime.
Sakın Fatih'i karıştırma. Onun bugüne kadar hiçbir şeyden haberi yoktu. Ben oğlumdan doğar doğmaz ayrılmak zorunda kaldım. Yıllarca aradım onu. Ama sonunda buldum. Ona daha yakın olmak için üniversiteye iş başvurusunda bile bulundum. Beni sizin eve yolladılar. Sonunda oğlumla kavuştuk. Bugün beni affetti. Bundan sonra onu küçümsemenize izin vermeyeceğim. O yokmuş gibi davranamayacaksınız artık. Bundan sonra biz varız.
Anne tamam. Sakin ol.
Ha yeter ama artık yoruldum. Çıkın gidin bu evden. Bu ev artık Fatih'in evi ve sizin bu evde yeriniz yok.
Aslım. Kızım. Canım güzel kızım benim. Siz her şeyi aldım zannediyorsunuz ama yanılıyorsunuz. Bakın. Bu benim kızım. Gelinim, oğlumun sevgilisi. Neyim var neyim yok alabilirsiniz ama bizim sevgimizi satın alamazsınız. Oğluma babasından kalan ne varsa aldınız. Ama Aslım'ı alamayacaksın. Aslım'ı alamayacaksın ya, bir ömür mutlu olamayacaksın. Hadi Hediye. Hadi kızım gidelim.
Yanılıyorsunuz. Aslım beni seçti. Aşkımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Ne?
Aslım?
Yalan söylüyorsun. Aslım'ı alamazsınız.
Üzgünüm, sana sormadan anlatacağım ama bu kadın haddini aştı. Aslım burada kalıyor. Çünkü o benim sevgilim. Ve biz yakında evleneceğiz.
Kızım. Ne diyor bu? Bir şey söylesene.
Hediye Hanım bakın, isterseniz siz de kalabilirsiniz. Yani sonuçta annem sayılırsınız artık.
Kızım bir şey söylesene. Yalan söylüyorsunuz desene.
Berçin haklıydı. Bunu sen de biliyordun değil mi başından beri?
Müstakbel gelinim. Orada durma öyle yabancı gibi, gel. Oğlumun yanında dur.
Anne münasebet canım. Kızım durma öyle. Konuş, bir şey söyle. Şu kadına cevabını ver hadi.
Hediye Hanım. Bakın biz birbirimizi seviyoruz ve niyetimiz de ciddi. Evleneceğiz. Verin elinizi öpeyim.
Dokunma bana. Aslım. Yazıklar olsun sana.
Yazıklar olsun. Nasıl yaparsın bunu Ozan'a?
Sen farklıydın. Ben hep Berçin'e kızardım.
Nasıl yaptın bunu Ozan'a?
Ama sen ondan daha beterini yaptın.
Hiç mi acımadın?
O hiç değilse kimseyi böyle arkasından vurmadı.
Yazıklar olsun sana. Bütün emeklerime yazıklar olsun.
Çok yazık.
Sen böyle bir insan değildin. Böyle bir kız değildin. Ben seni böyle mi yetiştirdim?
Senden bunu hiç beklemezdim.
Aşkım biliyorum kötü oldu. Ama ben yanındayım, merak etme. Yaralarını sarmana yardım edeceğim.
Her şeyinizi topladınız mı?
Anne.
Hediye Hanım, bakın söylediğim gibi isterseniz siz kalabilirsiniz. Yakında akraba olacağız sonuçta. Yani aramızda bir düşmanlık olsun istemem.
Bir saniye bile kalmam burada.
Siz bilirsiniz. Ama dediğim gibi kapımız size her zaman açık olacak. Değil mi aşkım?
Seni böyle göreceğime ölsem daha iyiydi.
Lütfen, lütfen affedin beni.
O ne demek ya? Sen affedilecek bir şey yapmadın ki.
Anne. Benim senin gibi bir kızım yok artık.
Biliyorum Aslım. Başında bir bela var. Aslım bana bunu yapmaz. Onu iyi tanıyorum. Herkesten iyi. Buradan kaçacağım. Aslım'ı kurtaracağım.